Son Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve İslamiyet. Ünlü alim Mustafa Asım Köksal'ın hayatını adayarak kaleme aldığı Peygamberler Peygamberi Hazreti Muhammed aleyhisselam ve İslamiyet adlı eserine ses veriyoruz. Mahmut Esat Coşan, Eğitim, Kültür, Dostluk ve Yardımlaşma Vakfı'nın katkılarıyla Nisan Kumru'nun seslendirdiği Son Peygamber ve İslamiyet programı başlıyor.
Merhabalar. Allah'ın selamı üzerinize olsun sevgili dinleyiciler. Mustafa Asım Köksal'ın Peygamberler Peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam ve İslamiyet adlı eserini okumaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. Bölüm. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ümmetine bıraktığı iki emanet. Kitap ve sünnet. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ümmetine bıraktığı birinci büyük emanet, kitap. Peygamberimiz Aleyhisselam, veda hacında irat buyurduğu hutbesinde, ben size öyle bir şey bıraktım ki, ona sımsıkı sarılırsanız, hiçbir zaman dalalete düşmez, sapmazsınız. O, Allah'ın kitabıdır ve Resulullah'ın sünnetidir buyurmuştur.
Kur'an-ı Kerim'e göre de kitap ve sünnet Müslümanlar için başvurulması gereken iki hidayet kaynağıdır. Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadisi şeriflerinde, Peygamberlerden hiçbir peygamber yoktur ki, ona insanların iman etmek zorunda kaldığı mucizelerden bir benzeri verilmemiş olsun. Bana verilen mucize ise Allah'ın bana vahyettiğidir, Kur'an'dır. Bunun için kıyamet günü peygamberlerin en çok ümmetlisi ben olacağımı umarım buyurmuştur. Her peygamberin zamanına göre peygamberlik davasını ispatlayan bazı harikuladeleri, mucizeleri vardır. Asanın yılana çevrilmesi gibi. Musa aleyhisselamın zamanında sihir yaygındı. Bunun için Musa aleyhisselam Allah'ın izniyle sihirden daha üstün ve baskın olarak bir mucize getirip sihirbaz muhataplarını iman etmek zorunda bıraktı. İsa aleyhisselam zamanında tıp yaygındı. Bunun için İsa aleyhisselam tıptan daha üstün ve baskın olan bir mucize getirdi. Allah'ın izniyle ölüyü diriltti. Resulullah aleyhisselamın zamanında ise fesahat ve belagat yaygındı. Bunun için Resulullah aleyhisselam bir fesahat ve belagat mucizesi olan Kur'an-ı Kerim'i Allah'tan telakki edip getirdi. Peygamberimiz aleyhisselamdan önceki peygamberlerin mucizeleri kendilerinin vefatlarıyla sona ermiş, onları o zaman hazır bulunanlardan başkaları da görmemişlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mucizesi olan Kur'an-ı Kerim ise kıyamet gününe kadar devam edecektir. Diğer peygamberlere verilen mucizelerin benzerleri ya suretçe ya da hakikatçe kendilerinden öncekilere de verilmiş bulunuyordu. Kur'an-ı Kerim mucizesinin benzeri ise daha önce hiçbir peygambere verilmemişti. Ebu Ubeyd'in bildirdiğine göre bir çöl Arabı bir zatı artık sen emrolunduğun şeyi açığa vur ayetini okurken işitip hemen secdeye kapanır ve ben onun fesahetinden dolayı secde ettim der. Başka biri de vaktaki ondan umutlarını kestiler, fısıldaşarak bir yere çekildiler ayetini bir adamdan işitince ben şehadet ederim ki bu sözün benzerini bir yaratık söylemeye güç yetiremez demiştir.
Bir cariyeden dinlediği kelamın fesahatine şaşarak, Allah için sen ne kadar da fesahatlisin demekten kendini alamayan Esmaiye cariye, Musa'nın anasına onu emzir. Onun hakkında sana bir tehlike gelince kendisini denize bırak, korkma, tasalanma. Çünkü biz onu sana geri döndüreceğiz. Hem onu peygamberlerden biri de yapacağız diye vahiy ve ilham ettik kavlinden sonra, şu benimki bir fesahat mi sayılır demiştir. Gerçekten de bu bir tek ayette iki emir, iki nehi, iki haber ve iki müjde birleştirilmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mucizesi sadece Kur'an-ı Kerim'den ibaret olmadığı ve daha birçok mucizeleri bulunduğu halde, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın mucizelerinden yalnız Kur'an'ı anmakla yetinmeleri, onun mucizelerinin en büyük ve en yararlısı oluşundan, dine daveti, delil ve hücceti içinde taşımakta bulunuşundan, kıyamet gününe kadar hazır ve gayip herkesin ondan yararlanışındandır. Kur'an-ı Kerim'e Kur'an isminin verilişi, ilahi kitaplar arasında kitapların belki bütün ilimlerin semerelerini kendinde toplamış olduğu içindir. Nitekim Yüce Allah buna her şeyin tafsilidir, her şeyin apaçık bir beyanıdır ayetiyle işaret buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim, hakikat ehline göre bütün hakikatleri toplayan ledün ilminin de icmali özetidir. Hazreti Ali der ki, Resulullah Aleyhisselam'dan işittim. Haberiniz olsun ki bir takım fitneler zuhur edecektir buyurdu. Ya Resulallah, o fitnelerden çıkış, kurtuluş nedir diye sordum. Kitabullah'tır. Çünkü sizden öncekilerin haberleri de, sizden sonrakilerin haberleri de, aranızdakilerin hükmü de ondadır. O, hakla batılı ayıran kesin bir hükümdür. Şaka ve boş şey değildir. Onu zorbalıkla bırakan kimsenin Allah boynunu kırar. Hidayeti, doğru yolu ondan başkasında arayanı dalalete düşürür. O, Allah'ın en sağlam urganıdır. O, hikmetle dolu Kur'an'dır. O, en doğru yoldur. O, boş arzuların haktan saptıramayacağı, dillerin karıştırıp belirsiz edemeyeceği, ilim adamlarının doyamayacağı, çok tekrarlanmasından bıkılmayan, akılları hayrette bırakan meziyetleri bitip tükenmeyen bir kitaptır.
O öyle bir kitaptır ki, cinlerden bir zümre onu dinledikleri zaman, biz gerçek, hayranlık veren bir Kur'an dinledik ki, o hakka ve doğruya götürüyor. Bundan dolayı biz de ona inandık demişlerdir. Ona dayanarak konuşan doğrulanır. Onunla amel eden ecre erer. Onunla hükmeden adalet eder. Ona davet eden doğruya ve doğru yola davet etmiş olur buyurdu. Peygamberimiz Aleyhisselam başka bir hadisi şeriflerinde de önceki kitaplar tek bab ve tek harf lügat üzerine inmişti. Kur'ansa emir, nehi, helal, haram, muhkem, müteşabih, misallerden mürekkep olmak üzere 7 bab ve 7 harf lügat üzerine inmiştir. Onun helalini helal kılınız. Onun haramını haram kılınız. Onda emrolunduğunuz işleri işleyiniz. Onda nehyolunduğunuz işlerden sakınınız. Onun getirdiği temsillerden ibret alınız. Onun muhkemleriyle amel ediniz. Onun müteşabihlerine de iman ediniz ve Rabbimizin katından bütün gelenlere iman ettik deyiniz buyurmuştur.
Mahmut Esat Coşan Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanan Son Peygamber ve İslamiyet programı kısa bir aranın ardından devam edecek.
من بنده قرآنم اگر جان دارم من خاک ره محمد مختارم.
اگر نقل کند، اگر نقل کند جز این کس از گفتارم، بیزارم، بیزارم از وزان سخن بیزارم.
Şu canı bu tende taşıdığım sürece Kur'an'ın kölesiyim. Muhammed Mustafa'nın yolunun toprağıyım. Kim bundan başka bir söz naklederse benden, ondan da o sözden de şikayetçiyim.
I am the servant of the Quran so long as I live. I am the dust on the path of Muhammad, the chosen one. If anyone tells anything but this from my words, then I consent neither with him nor his.